Merhaba. Bu haftaki konumuz metalik görünüm için toz yaldız kullanımı. Yanımda Melide Hanım var. Size bu hafta bunları anlatacağız.
Merhabalar. Yine herkese iyi haftalar diliyoruz. İyi hafta sonları. Geçen hafta akrilik boyalarımızın metaliklerini göstermiştik. Şimdi diğer çeşitlerimizi de göstereceğiz. Nasıl metalik efektler elde edebilirsiniz diye. E, metalik serilerimiz var ve onun dışında parm evet.
Geçen hafta anlatmıştık ama yine şöyle bir özet geçelim.
Hemen aşağıya doğru indiğimizde parmak yaldızlarımız var. Bunlar da parmağımızla birlikte böyle alıp yüzeye sürüp metalik efektler oluşturabilmenizi sağlıyor. Solvent bazlıdır ve asla e, renkte bir solma yapmaz. Gördüğünüz gibi gümüşü,
Bakır galiba.
bakırı evet var. Bir de altını var ama, ama şu an yok.
Altın kalmamış olabilir, evet, ama normalde altında var.
Evet.
Evet, şuradan hemen şöyle yanındakileri de göstereyim. Kadensinde var. Çeşitli renkleri mevcut. Evet.
Simleri de göstereyim ben. Hazır böyle ışıltılı altınlardan gidiyorken.
Işıl ışıl.
Evet, toz sim. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl. Bunu ister boyanıza katıyorsunuz, ister verniğinize, isterse direkt yapıştırıcısı var. Onu kullanabiliyorsunuz. Renk tonları da çok çeşitli. Aslında ben şöyle hızlıca glitterleri <laughs> şöyle şöyle göstermek istiyorum. Bu kadar renk tonunu hiçbir yerde bulamazsınız. Gerçekten.
Gerçekten güzelmiş. O renkleri görmemiştim. Çok hoşmuş bunlar da.
Şöyle toplu toplu göstereyim.
Tam düğünlük diyorsun. <laughs>
<laughs> Ya bunu mesela pouring yaparken de kullanıyorlar.
Hmm, pouring'le, evet.
Verniklerin içinde de kullanıyorlar. Evet, yani gördüğünüz gibi her tondan mevcut. Böyle. Ee, bir de şunu göstermek istiyorum. Çünkü birazdan e, bir uygulama yapmıştım. Onda kullandığım malzeme bu.
Oo.
Dekoratif parçacıklardan ayna kırığı, altın rengi. Bunu aklınıza yazın. Birazdan nasıl kullanın.
Ayna kırığı mı?
Evet, ayna kırığı nasıl kullandığınızı, nasıl gözüktüğünü göstereceğim.
Aa, güzelmiş. Evet, şunları da diğer çeşitleri hazır eğilmişken gösterelim.
Evet, aşağıda da varaklarımız var. Ee, şöyle yine altın, bakır kullanabileceğinizi.
Onları da gösterelim. Bunları da kullanabiliriz.
Bunun yapıştırıcısını sürüyorsunuz yarım saat sonra. Yaprak varak zaten bunlar, pardon, rulo varak, istediğiniz yüzeye koyup çekiyorsunuz, yüzeye yapışıyor.
Yapışıyor.
Evet.
Evet, başka var mı burada? Neler gösterebiliriz?
Evet, burada Jacquard'ın Lumiere serisinin e, metalik serileri var.
Evet, yeni gelen ürünlerimiz.
Evet, yeni gelen ürünlerimiz. Burada zaten yüzeyde nasıl durduğuyla alakalı fikir verebilmesi için e, kartele var. Ama ben şöyle bir tanesini şöyle her zaman ambalajdan daha rahat gözüküyor. Şöyle göstermek istiyorum. E, ama benim en çok sevdiğim burada da renklerin çok çeşitli olması. Gerçekten hani şu ikili rengi alıp böyle yüzeye sürebilmek gerçekten çok güzel bir şey.
Hmm.
Hem yeşil hem de maviyi şöyle görebiliyorsunuz.
Çok hoşmuş.
Ee, çeşitleri, evet.
Şöyle diğer renkleri de bir göstereyim, pardon.
Ee, bu jakartlara özel bir yayın yaparız zaten. Ama şu anda metalik görünümle ilgili bahsederken şöyle bunu da es geçmeyelim.
Evet.
Evet.
Ee, ve burada da metalik set e, almak isterseniz böyle setimiz var.
Metalik olarak başka
Hemen bu tarafa geçtiğimizde şöyle yanar dönerli yansımaları, kırmızı yansımalı olan var, mor var, mavi yansımalı var.
hmm,
Şöyle daha, evet, sedef yansımalı.
sedef mi oluyordu bunlar?
E, yani bunu şeffaf olarak da kullanabiliyorsunuz.
Bunlar da güzelmiş.
Zaten bir desenin üstüne şöyle yaptığınızda görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Evet, bir diğer seçenek olarak da metalik taş efektleri var. Bunlar da daha sürülebilen değil, doku yaratabileceğiniz efektler, rölyef macunları olarak geçiyor. Simli rölyef macunu, metalik taş efekti var. Şöyle simliyi de gösterelim. Tamamen sim dokusu, kabartılı sim dokusu oluşturabilmek için kullanabilirsiniz. Bu mesela sedefli, sedef çok hoş duruyor. Renklerle de karıştırabilirsiniz akrilikle birlikte. Burada ben aslında e, kartelasından şeyde şöyle gösterebiliriz.
Uygulanmışı var diyorsun.
Doku olarak şöyle sert doku, kabartılı, sanki sim dökmüşsünüz ve kabartılı durmuş gibi. Diğer metalikleri de daha demin gösterdim. Sedef, metalik altın, gümüş, bakır olarak seçenekleri mevcut. Yüzeye istediğiniz kabartı dokuda kullanabiliyorsunuz. E, taş efektleri de yine daha mat bitişli. İçlerinde hafif ışıltılar mevcut. O yüzden metalik taş efekti e, diyoruz.
Hmm, bunlar da şık.
Hani metalik efekt yaratmak isterseniz onlardan e, tercih edebilirsiniz.
Evet.
Evet, e, bir de ayna efekti var. Ayna efekti normalde şöyle bir yapıda. Gördüğünüz gibi bunu camın arkasına sıkıyorsunuz ve arkasından sıkıp önüne doğru çevirdiğinizde ayna efekti oluşuyor.
Vay be, süpermiş.
Yani direkt yüzeyi, camı aynaya çeviriyor. Ee, evet.
Arkasına sıkıyoruz, kuruyor, aynı oluyor. Ha, süper.
Ayna oluyor. Aynen öyle. Sonrasında verniklemeniz gerekiyor. Tabii ki de arkadan o e, şey geçmesin diye.
Ha, arkadan vernikliyoruz.
Ama ben bunu mesela bazen dökerek de kullanıyorum. Hani fıs fıs versiyonu değil, buradan açıyorum. Dökerek de kullanıyorum. Bu da sanki bugün konumuza çok benziyor. Böyle yaldızı eritmişim gibi, e, gümüş rengini eritmişim gibi e, duruyor.
Hmm.
Çünkü çok ince mikronlara sahip olduğu için eritilmiş gümüş gibi duruyor. İster spreyle, ister obje, ayna, cam. Ya mesela e, plastik objelerin üstüne de sıkabilirsiniz.
Güzelmiş.
Metalik krom efekti oluşturuyor.
Ha, ya plastiğin üzerine sıkınca da bu sefer metalik krom efekti oluyor.
Evet. Krom efekti, evet.
Güzelmiş.
Öyle uygulayabilirsiniz.
Bugün size göstereceğimiz malzememiz toz yaldız. Aslında böyle e, gözüktüğüne bakmayın, gerçekten çok çok etkili. Hani buradaki e, nasıl diyeyim, toz hali, bunu yapıştırıcısıyla birlikte kullandığımızda sıvı altın gibi duracak. Ben bugün altın rengini kullanacağım.
Süper.
Gümüş de dediğim gibi eritilmiş, aynen böyle gümüş olarak gözükecek.
Onu da gösterelim.
Aslında çok eski var olan bir malzeme ama şu an için hani nasıl kullanıldığını bilmiyor olan bir sürü müşterimiz oluyor.
Evet.
Hani bize gönderiyorlar böyle incecik kalemlerle nasıl çekiliyor. Kalem değil, fırçayla siz istediğiniz gibi desen oluşturabileceksiniz. Şimdi ön tarafa geçip nasıl kullanıldığını gösterelim.
Evet. Geçerken de mağazamızdan ufak kesitler.
Evet, halkalar.
<laughs> Evet. Deneme alanımıza geldik. Pardon. Oo, bir şey görüyorum burada. <laughs>
Evet. Şimdi e, bunu mesela ben daha önceden yapmıştım. Bugün o, o yüzden getirdim. Epoksi. E, silikonla, sıcak silikonla kendime kalıp çıkarttım. Asetatın üstüne silikonu sıktım. Kurudu. Kuruduktan sonra epoksiyi döktüm. Ortası daha demin e, yayında ilk açtığımızda gösterdim. Art Deco'nun ayna kırıkları.
Oo, çok hoş olmuş.
Evet, ayna kırığını ortasına döktüm ve ufak renklendirmeler artık sizin zevkinize göre değişir. Renklendirmeler, e, epoksi renklendiricileri var, onlar şeffaf. Ben biraz daha böyle altını göstermeyen bir şey istediğim için minik minik Art Deco'nun akrilik boyalarından koyup karıştırdım.
Hmm.
O da daha opak bir sonuç elde etmemi sağladı.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkası gözükmüyor. E, bu da bir epoksi ile ilgili püf nokta. Ve kenarlarını kuruduktan sonra şöyle toz yaldızla fırçayla geçtim. Hani ortadaki altınla bir hani öyle kombin yaptım.
Evet. Güzel olmuş.
Hatta bunu böyle kat kat yapıp ortadan delip o aparatlar alıp böyle katlı sunum tabakları da yapıyorlar.
Hmm.
Öyle kalıplar da var. Ama gördüğünüz gibi ben hani elde <laughs> silikonla bu şekilde yaptım.
<laughs>
Ee, evet, kurumuş hali, bitmiş hali bu şekilde yani.
Güzel olmuş gerçekten.
Şimdi biz burada pouringimiz var. Daha önce yaptığımız kurudu, kurumuş olan bir pouring var. Şimdi pouringimizin bazı kesimlerine ben toz yaldızla birlikte süsleme yapacağım. Bakalım o nasıl kullanılıyor toz yaldız. Şimdi ilk başta size önerim atacağınız bir e, kap gibi bir şeyde karıştırın. Çünkü bunlar e, donduktan sonra çözülmesi zor olan malzemeler. O yüzden azar azar ihtiyacınıza yönelik kullanmanız lazım. Çok fazla alıp bir yerde biriktirmeniz hoş olmuyor. Çünkü solvent bazlı bir toz yaldız yapıştırıcısı var. Solvent bazlı olduğu için uçuyor.
Uçtuğunda ve kuruduğunda onu tekrardan çözemiyoruz. O yüzden şimdi ben toz yaldızımı açıyorum. Toz halinde. O yüzden yavaş hareket edeceğim.
Uhu.
Gördüğünüz gibi böyle. Ve bundan ufak ufak şöyle fırçamın arkasıyla, hatta şu çukur olan kısmıyla kısma dökeceğim ki orada bir birikinti oluşsun.
Aa, yalnız gerçekten güzelmiş.
Mesela bu kadarlık bana yetecek. Şöyle göstereyim. Bunu toz halde dediğim gibi mesela bakın fırçanın ucuna.
Oo.
<laughs> Yani e, direkt bu şekilde bir etki yaratabiliyor.
<laughs> Vay be. Güzelmiş.
Evet, yani böyle çok varaklar, altınlar sevenler için bu malzeme vazgeçilmez bir malzeme. Gerçekten tüm e, ücretini karşılığı, yani karşılıyor, hak ediyor da. Şimdi elime bulaşmasın diye bunu siliyorum. Ve toz yaldız yapıştırıcısını, kıvamını siz kendiniz belirleyebilirsiniz bu arada. Gördüğünüz gibi hemen sıvı altın gibi oldu.
Uhu. Gerçekten. O kadar kolay yani.
Evet, bu kadar kolay. Ben şimdi fırçamın arkasıyla karıştıracağım. Gördüğünüz gibi tozken şu şekilde duruyor ama toz yaldızla birlikte sıvı eritilmiş adeta <laughs> altın gibi duruyor.
Ha, gerçekten çok güzel.
Ben mesela biraz yoğun istediğim için şöyle şuralara biriktireceğim ve orada karıştıracağım. Sürekli karıştırarak almanız lazım. Toz olduğu için dibe çökecektir. O yüzden karıştırarak e, uygulama yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben mesela fırçayla değil de şöyle e, fırçamın arkasıyla uygulayacağım.
Gerçekten çok hoş.
Ya bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Desen çizebilirsiniz. İnce fırçalarla e, uygulamalar yapabilirsiniz. Kuruması neredeyse e, kalınlığına göre değişiyor tabii ki ama biz birkaç saat hani kuruması için beklemenizi öneriyoruz. Çünkü solvent bazlı olduğu için e, kalın da sürseniz, ince de sürseniz belli bir e, buharlaşma süresi olacaktır onun. O yüzden birazcık beklemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet. Tekrarlar mısınız kullandığınız malzemeyi denilmiş. Şöyle gösterelim. Zaten yayınımızı kaydettiğimizde görebileceksiniz. Toz yaldız ve toz yaldız yapıştırıcısı.
Hı hı.
Sadece bu iki malzeme.
Tamamen isteğinize bağlı. İstediğim yerlerden geçiyorum şu an ben.
Tamam ama nasıl alacağız?
Bunu oluştur, yani arttırabilirsiniz.
Masayı Murat abi geri gitti mi oradan?
Ne kadar fazla istiyorsanız altın görünümü, yaldız görünümü o kadar arttırabilirsiniz.
Murat abi geri gitti mi oradan? Tamam. Acil söyle de ki yani Fenerbahçe şubesine alabilir misiniz de yoksa e, Ege'ye kadar bırakırız de.
Bunu genellikle kalem ürünlerle yapıyorlar aslında. E, ama fırçayla daha istediğiniz gibi geniş alanlara ya da istediğiniz gibi kontrollü yapabilirsiniz. Yoğunluğunu da kendiniz ayarlayabilirsiniz. E, mesela ben tabak üzerine yapmıştım, porselen üstüne. Hani tabii ki de daha hobi amaçlı düşünebilirsiniz bu yaptığım e, yaldızlamayı. Orada da hoş duruyor. Hani eğer bir objeniz varsa onun üstüne de yapabilirsiniz. İlla böyle tuval üstüne yapmak zorunda asla değilsiniz. Sadece tekrardan e, uyarıyorum. Kullanacağınız kadarıyla yaldız yapıştırıcısını aktive edin. Çünkü e, buharlaştığı için tekrar kullanım maalesef mümkün olmuyor. Ben şu an rastgele istediğim yerlere yapıyorum. Bilerek fırçanın arkasını kullanıyorum. E, fırça temizleyicisiyle fırçamı temizlemem gerekiyor. E, şu an için o pek mümkün değil. O yüzden ben fırçanın arkasıyla uygulamak istiyorum.
Şuraya atlatmak
Şöyle yapmak istediğiniz yerlere getirebilirsiniz.
Gerçekten çok keyifli ve çok şık.
Ya direkt zaten hani e, şey yapıyor, şıklaştırıyor yaptığımız işi.
Evet.
Daha pahalı bir daha pahalı bir iş haline getiriyor.
Olaya farklı bir boyut kattı. <laughs> Önemli bilgiler diyorsun.
<laughs> Evet. Bunlar önemli. Nasıl zenginleştirebilirim işimi? Bir toz yaldızla hemen işiniz görülebilir. <laughs>
Sen ne yapıyorsun? Yarısını yap, parasını
Gerçekten çok hoş.
Bak. Tamam mı? Dönüşümleri yapmıyorsun.
Evet, böyle sabaha kadar
Ben sonra arkadaşlar.
E, bu arada evet, e, beni beklerseniz ben her yere yaparım.
<laughs> yapar insan. <laughs>
E, sorularınız varsa alabiliriz.
Evet, sorular varsa alalım. Malzemeleri de bir yandan ben tekrar göstereyim. Kullandığımız ürün toz yaldız ve yapıştırıcısı.
Toz yaldız yapıştırıcısı olmazsa sadece toz bir e, malzeme içerisinde var. Hani onu eritmek için
O şekilde peki kullanım olur mu? Mesela akrilik boyanın üstüne.
boyaların içine katabilirsiniz. Verniklerin içine katılabilirsiniz.
Hmm, örneğin.
Yani aslında kendine her zaman baskın olduğu için gösterecektir bu diğer malzemelerle birlikte de. Ama böyle tamamen e, eritilmiş bir altın edasıyla kullanabiliriz.
Evet. Kanvas tablonun üzerinde hangi işlem yapıldı diye sorulmuş.
Pouring medium uygulaması yapıldı. Artdeco'nun pouring'i. Üzerine şu an e, toz yaldız uygulaması yapıyoruz.
Ee,
Mağazamızda çok fazla pouring yapabileceğiniz yardımcı malzeme var. Liquitex'in özellikle farklı çeşit pouringleri var. Hele sedefli e, çeşidi var şeyin, Liquitex'in. Onunla birlikte mesela bu da çok değişik durabilir.
evet. Burada daha önce pouring denemesi yapmıştık.
Hı.
Yayınlarımızdan görebilirsiniz.
Evet. Hop, bir tane buraya çok damladı.
Bir tık karanlıkta kalıyor ama yine de güzel. Ben şimdi birazdan sana versem
Hı hı. Ben mesela tam yansımaları buradan görüyorum.
bir de bu açıdan bakalım.
Işık tersinde kalıyor senin.
Kolay gelsin. Sağ ol sana.
Azıcık bir miktar bile ne kadar gitti.
Evet, şöyle birazcık yapayım. Ben sizlere şöyle göstereyim. Evet. Toz yaldız ve yapıştırıcısıyla yaptığımız uygulama. Şöyle yakından göstereyim miktarını ve yüzeyini. Buradan alıp istediğiniz gibi sürebilirsiniz yüzeye. Çok da etkili bir metalik efekti yaratabilirsiniz. Özellikle pouring ile en son süsleme için çok tercih edilen bir aslında uygulama. Çok rastlaş, yani rastlamış olabilirsiniz. Ama bunu uygulamanın çok farklı çeşitleri var. İster işte kalemle uyguluyorsunuz, ister başka bir malzemeyle. Biz de şu an toz yaldızla birlikte nasıl uygulanır onu gösterdik. Evet. Şu an yukarıdan e, benim göründüğümden daha net gözüküyor bu arada.
Evet. Evet. Bugün size toz yaldızı anlattık. Metalik görünüm oluşturabileceğiniz diğer alternatifleri de anlattık. Ve toz yaldızın nasıl uygulanacağını da uygulamalı gösterdik. Eklemek istediğim bir şey var mı Melinda?
Yok, varsa sorularınız zaten bize iletebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.